Herkese merhaba. Türk Sırları kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomuzda. Devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Son günlerin en çok ses getiren haberlerinden biri de ünlü oyuncu Yağmur Yüksel, e atılan ağır iftira oldu. Sosyal medyada hızla yayılan bu dedikodular Yüksel, i derinden etkiledi ve hayranlarını ve takipçilerini şok etti. Henüz doğrulanmayan haber, oyuncunun özel hayatıyla ilgili çeşitli spekülasyonlara yol açarak kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. İddiaların ardından Yüksel, basına ve sosyal medyaya kısa bir açıklama yaparak iftiranın asılsız olduğunu duyurdu. Ancak oyuncunun moralinin oldukça bozuk olduğu aşikardı. Yakın kaynaklarına göre, arkadaş çevresi ve meslektaşları etrafında kenetlendi. Bu dönemde Yağmur Yüksel, e destek verenlerden biri de ünlü oyuncu Barış Bağtaş oldu. Birbirlerini uzun zamandır tanıyan ve sektörde sık sık yolları kesişen ikili, bu zor zamanlarında birbirlerine destek oldu. Barış Bağtaş'ın Yağmur Yüksel, i teselli etmek ve ona manevi destek olmak için orada bulunduğu bildirildi. İkilinin fotoğraflardaki samimi ve dostane tavırları magazin basınının dikkatini çekti. Olay sosyal medyada da gündem oldu. Hayranları Yağmur Yüksel, e destek mesajlarıyla akın etti. Ve Barış Bağtaş, a teşekkürlerini iletti. Magazin manşetleri, gerçek dostluk böyle olur şeklindeydi. Ve olay gün boyunca gündemdeki yerini korudu. Ancak uzmanlar, bu tür durumların ünlüler üzerindeki psikolojik etkisine dikkat çekti. Yağmur Yüksel gibi genç ve başarılı bir oyuncu için böylesi bir iftiranın hedefi olmanın hem kariyeri hem de özel hayatı açısından zorlu olabileceği kaydedildi. Kısacası, Yağmur Yüksel, e yönelik bu ağır iftira kısa sürede magazin basınının en çok konuşulan konusu oldu. Barış Bağtaş'ın desteği, dostluğun ve mesleki dayanışmanın mükemmel bir örneği olarak gösteriliyor. Yağmur Yüksel, in önümüzdeki günlerde yapacağı açıklamalar.